Psikoloji düzeltilir. Psikolojici.
Seyyar psikolog. Abi benim psikolojim bozuk. Düzeltebilir misin?
Problem nedir?
Abi çok şanssız bir insanım. Her dokunduğumu mahvediyorum.
Dokunma.
Oluyor böyle ya. Ben bunu hiç düşünememiştim. Borcumuz ne kadar?
Sen yabancı değilsin. 20 lira ver yeter.
Ya benim eşimle aram çok bozuk. Boşanma aşamasındayım. Ne yapmam gerekiyor?
Problem ne?
Çok dırdır ettiğimi söylüyor. Çok konuşuyormuşum.
E konuşma.
Doğru ya. Bunu hemen uygulayacağım. Borcum ne kadar?
20 lira versen yeter. Yalnız evde kaynak işi, su tesisatı işi olursa biz onları da yapıyoruz, haberin olsun. Bu arada suyumuz da her yerde 10, bizde 5.
Yok su kalsın. Kaynak işi falan olursa ben size haber veririm. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Psikolojici.
Psikolojiye kaça bakıyorsunuz?
O psikolojinizin bozukluğuna bağlı.
Ya benim çok borcum var. Uçana, kaçana, sıçana. Aha şu balıklara bile borcum var.
Senin paraya ihtiyacın var, anladım.
Aa, haklısın, evet evet. Benim paraya ihtiyacım var.
Biz burada boşuna durmuyoruz yani.
Lan vallahi helal olsun. Sen bu işi biliyorsun ha. Borcum ne kadar? Bak şimdi sana da borcum oldu.
Al şu 20 lirayı. Şuradan dolmuşa bin, kuru köprüde in, kendini orada aşağı at. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Aa, çok mantıklı. Ya bir de bari suyunu alayım yolda. Susarım falan. Heh. Helal et ha.
Helal olsun.
Ya usta. Bizim su tesisatı bozulmuş da onu yapabilir misin?
Tezgahı toplayayım, geliyorum.